Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kuzenim Yusuf Kızılkeçi'nin civcivlerine bakmaya geldik. Amcaoğlu bunları aşağı getir. Toprağa bırakalım.
Getiremiyorum abi.
Emircan Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Yumurta soyuyorum civcivler için.
Civciv çıkartalım mı?
Bırak bırak dışarı geçsinler.
Evet.
Amcaoğlu bunlar kaç günlük?
Vallahi amcaoğlu bunlar bir haftalık.
Bir haftalık.
İstiyorsan e, büyükleri de çıkartalım.
Çıkar. Büyükleri de çıkar.
Şunlar da yirmi beş günlük. Birini çekelim.
Oo, bunlar daha büyük.
Evet, bunlar yirmi beş günlük. Ligorin.
Aman basmayalım bunları.
Küçük bir yumurta verelim bunlara.
Bunları neyle besliyorsun amcaoğlu?
Büyükleri e, buğday. Evden arta kalan yemekler. Küçükleri ise sıfır beş numara yemle.
Evet. Ek olarak bunlara bir vitamin desteği falan veriyor musun?
Şişe veriyoruz. Polivit çocuk şurubu.
Evet.
Küçüklere pekmez. Suylarına karıştırıyoruz. Haftada bir kez yumurta. Haşlanmış yumurta. Vesaire e, galeta unu, mısır unu.
Evet.
Elma sirkesi. Yemimiz de sıfır beş numara. Küçükler için, civcivler için.
Bunların ince ve kalını oluyor herhalde sıfır beş.
Kalın olan e, küçükler yiyemez.
Evet.
Yani yem verdiğim için şuraya geldiler. Şöyle yapalım. Şimdi bunlara güzel bir karışım da yapacağız. Civcivlerinizin erken gelişmesi için.
Evet. Toplam kaç tane var burada civciv?
Toplam burada civciv sayımız otuz dört adet.
otuz dört adet. Civcivlerin kümesi de büyükmüş.
Evet, içinde gösterelim.
Şimdi onu
Şu beyazlar e, Ligorin kırması.
Evet.
Şu siyah beyaz da Plymouth.
Şu mu?
Evet, şu siyahlar da Plymouth. Sarılar aynen Ligorin kırması. Hı hı.
Burada da insan korkuyor civcivlere basmaktan. Şimdi civcivler için ne dedin amcaoğlu?
Karışım.
Karışım. Vitamin desteği.
Erken büyümesi için, yavru civcivlerin ölümüne son vermek için,
Erken büyümesi için. Evet.
ölüm sayı azaltmak için.
Hiç öldü mü civcivlerin?
Şu an otuz dört tanenin içinden iki adet tek öldü.
otuz dört adet iki tane.
Şimdi bir e, karışım hazırlayalım.
Evet.
Polivit anlatmıştık. Vitamin şurubu. Çocuk şurubudur. Elma sirkesi. Pekmez. Bir de iki adet yumurta. Yumurtaları keselim. Normalde rendemiz olsaydı daha iyi olurdu. Rendemiz olmadığı için çarpmadan vereceğiz. Pekmezimizi damlatalım. Polivit çocuk şurubu. Sindirim sistemini rahatlatmak için pek, e, sirke. Çok oldu biraz, bir şey olmaz. Bir de civciv yemi biraz katalım. Galeta unu, mısır unu ekleyelim. Şu mısır unu, galeta unu. Şunu bir iyice karıştıralım. Şimdi bunu afiyetle yiyecekler.
Bu karışımı haftada bir mi yapıyorsun?
Yani bunu e, şimdi küçükler için yaptım da küçükler daha dirençsiz olduğu için bünyeleri kuvvetlenmesi için yaptım.
Evet.
Yani civcivi geliştiriyor. Şimdi önlerine vereceğiz.
Şunu kaldıralım.
Anlamsız.
Küçüklere ayrı bir yerde verelim.
O değil, küçükler yemiyor.
Yiyemiyor küçüklere. Küçüklere bundan alalım. Şöyle yapalım. Şöyle küçüklere de burada verelim. Tabii büyükler rahat bırakır sonra. Pekmezi suyuna da karıştırabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şöyle suyuna da katalım pekmezini. Küçükler için. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şimdi bir Pablo'yu getirelim mi civcivlerin yanına?
Bence onu bir, bir dahaki sonraki video yapalım.
Evet, bir dahaki videomuzda Pablo, evet, civcivlere karşı tepkisini açalım.
Bir sonraki video yapalım. Pablo'nun tepkisini ölçelim. Tepkisini.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.
Görüyorsunuz önünden yiyor.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.